Anlayamazsın beni. Aksa'nın süsü, simgesi olan Kubbet'üs Sahra'yı gördüğünde kalbin küt küt atmadan anlayamazsın beni. Kudüs'e yaklaşırken acaba ne zaman Mescid-i Aksa'yı göreceğim diye heyecanlanmadan anlayamazsın beni. Alemlere rahmet olarak gönderilenin alemlere rahmet saçanlara imamlık yaptığı yerde secde etmeden anlayamazsın beni. Anlayamazsın beni mübarek kayanın altında gözyaşları içerisinde namaz kılmadan. Davudi sesiyle alemi inleten Kudüs Fatihi Davut Aleyhisselam'a uğramadan anlayamazsın. Esaret içerisinde bekleyen Hazreti Meryem'in kabrine gitmeden anlayamazsın. Tekbir dağına çıkıp Hazreti Ömer gibi tekbir getirmeden anlayamazsın. Zeytin dağından Beytül Makdis'e bakmadan Hazreti İsa gibi anlayamazsın beni. Anlayamazsın dostum, anlayamazsın beni. Alaycı alaycı, imalı imalı hiç gülme bana, anlayamazsın. Çölün ortasında kum tepelerinin üzerinde yatan Nebi Musa'ya varıp ve kellemallahu Musa teklima ayetini okumadan anlayamazsın. Meleklerin bile ziyaretgahı olan Hz. İbrahim ve sevgili eşi Sare annemizi ziyaret etmeden anlayamaz. El Halil'de Hz. İshak'ın, Hz. Yakup'un kokusunu ciğerlerine çekmeden anlayamazsın beni. Yaratılmışların en güzellerinden olan Hz. Yusuf'un mezarına inip hıçkıra hıçkıra gözyaşı dökmeden anlayamazsın beni. Artık dönme vakti geldi. Asıl evinizi unutmayın. Asıl eviniz kıyamet günü toplanacağımız Kudüs'tür diyen Ebu Basil'i geride bırakarak gitmeden anlayamazsın. Kudüs'ten her uzaklaştığında ne zaman döneceğiz? Tekrar mukaddes eve diye için içini yemeden anlayamazsın. Ve her grup Kudüs'e gitmek üzere havaalanında toplandığında arkalarından ağlayamadığında anlayamazsın. Neden kafayı yemiş Kudüs'le diye zorlama hiç kendini. Anlamanı beklemiyorum. Çünkü anlayamazsın. Velhasıl kelam dostum, Kudüs'ün sokaklarında kaybolmadan anlayamazsın beni.